Güneşle su bir çiçek büyütmeye karar vermişler. Su besini verirken güneş de ışığını verecek. Tamam, bu şekilde başlamışlar. Çiçek büyümeye, serpilmeye başlamış. Bir gün güneşin önüne bir bulut gelir ve o gün ışığını az verir. Birkaç gün sonra bu olay tekrarlanır. Güneş fark eder ki ışık az verse de çiçek büyümeye devam ediyor. Sonra daha az efor sarf etmeye başlar. Bunu gören su çiçeği büyütebilmek için daha fazla su vermeye başlar. Bir süre sonra güneş geri döndüğünde bir bakar ki çiçek ölmüş. Evet güzel kalpler, ilişkilerde de denge, uyum, işte güneşle suyun arasındaki ilişki kadar önemli. İlişkilerde de bir taraf efor sarf etmeyi bıraktığında, dengede tutmak için diğer taraf çabasını arttırdığı zaman denge ve uyum bozulur ve o ilişki bitmeye mahkum olur. Peki bu konuda sizler ne düşünüyorsunuz güzel kalpler? Yorumlarda buluşalım.